Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda 2023 yılında açıklanan verilere göre Tekirdağ ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. 11 Marmara Ereğlisi 29.549, 10 Muratlı 30.067, 9 Hayrabolu 30.521, 8 Şarköy 33.466, 7 Saray 50.766, 6 Malkara 50.988, 5 Ergene 67.038, 4 Kapaklı 137.514, 3 Çerkezköy 206.829, 2 Süleymanpaşa 215.558, 1 Çorlu 290.155. 2023 yılında açıklanan verilere göre Tekirdağ'ın toplam nüfusu 1.142.451 kişidir. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.